Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sonunda düello videosu çekiyorum. Bayağıdır bayağıdır oyuna girmiyorum. Hatta oyuna girdiğim gibi birçok arkadaşımız sağ olsun, hepsine selam <laughs> gönderiyorum buradan. Hoş geldiniz falan yazdı. Yasin geri mi döndün yazmış bir tane. Parası bitmiş diyen var. Evet arkadaşlar, bugün düello atacağız. Ama düello atmadan önce YasinTnc bitiyor, fakirleşiyor, parası kalmıyor. Neden?
Allah kurtarsın kardeşim.
Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi kalemizin sadece ama sadece 10 günü kaldı ve benim dinarıma bakın. Sadece 45k param var. Kalemin de 10 günü var. Bilmiyorum ne yapacağım. Büyük ihtimal spawner satmak zorunda kalacağım. Ama en sevmediğim şeylerden birisi de spawner satmak. Mecburi satacağız. Neyse, biz konuyu dağıtmadan VS'mize girelim. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Haydi geçelim VS'lere. Evet arkadaşlar, 2 ay sonra 3 ay, 3 ay diyelim biz, 3 ay düz hesap olsun. 3 ay sonra düello atıyorum. O yüzden sizden 300 like az olur, 600 olsun. Biz 12 ile çarpalım. 600 like bekliyorum.
De fazla siktir orospu affeder.
Bayağıdır atmıyorum. Neyse, inşallah kafama vurmazlar. Evet, 3 ay sonra ilk düellomu atacağım. Savsız ağsız diye girdik ama savsız ağsız mı oynayacağız hiçbir fikrim yok. Ben bayağıdır vs atmıyorum. Ayarlarım ayarlarım mahvoldu şu an. Elim ayağıma dolaşacak. Büyük ihtimalle öleceğim ama ben kendime güveniyorum ya. Yapacağım ben bunu. Yapacağım. İlk öncelikle povum bir tık düşük. Onu bir 72-72 yapalım. Güzel, sıkıntı yok. Ok atabiliyoruz. Elimizde savsız var. Tamam, VS'ye başlamışız. Güzel. Kameranın kablosu elimin yanında hemen. Keşke orada olmasan çocuk adam. Oo, lag mı var lan düelloda biraz? Hoppala, ben alamadım o pottan, yararlanamadım. Oğlum bu ne lan? Adamda mı bir şey var? Bende mi bir şey var? Anlamadım ki. Ya da düellonun kendisinde mi var derken oy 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 oy. Kardeşim, Messi mi Ronaldo mu muhabbeti yapan arkadaşlara hemen ne alaka <laughs> diyecek olanlar var ama bak söylüyorum. Yetenek, form geçici, klas kalıcı. O yüzden Messi mi Ronaldo mu sorusunda Messi bir numaradır arkadaşlar. Bunun için benimle kavga etmeyin. Bu örneği neden verdiğimi artık bilmiyorum. Siz ne anlamak istiyorsanız onu anlayın. Videoyu da beğenin lütfen. Kaç aydan sonra ilk düellomda patır patır kestik ya. Daha ne yapalım? Come on Barbie, let's go Barbie. I'm a Barbie girl. Evet arkadaşlar, ikinci düellomuza giriyoruz. Halil'le 1 2 3 Halil 3 2 1. <laughs> Kur'an çarpsın mı dedi, yemin ederim mi dedi, söz mü dedi, savsızım dedi. Dedim tamam gireyim bari, o kadar da şey değilsindir be Halil dedim. Girdik, böyle oldu bakalım. Valla bayağı düel atmak isteyen var bir sürü. Hadi bakalım, Halil'le VS'ye başladık. Bu arada düello çok değişmemiş. Klas kalıcı.
<laughs> Messi mi Ronaldo mu? Ben kameranın şeyini, kablosunu hala düzeltmemişim bu arada. Benim scroll hala bozuk.
Aynen aynen. Aynen.
Oo. Arkadaşlar şu kameranın şeyini, kablosunu düzeltmem lazım. Bir de ne düzeltmem lazım biliyor musunuz? Şöyle bir kaçma. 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 Odaklandığım için konuşamadım. Of oğlum ben neyim ya? Ben hiçbir şey eksilmemiş. Benden köşeye giren ölür misali kaçmam lazım benim buradan. Öf ya vallahi ben ulan var ya öf. Şaka şaka kendimi övmekten oyunu oynayamıyorum. 10 saniye var daha hız güce. Hız güç mü içiyor? Tamam, hız güç içiyor. Biz de hız güç içelim. Al ya al. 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 Bu ne arkadaş? VS'de adamı anında iksir atıyorum ya. Benden eksi 2 gidiyor. Ona artı 2 geliyor. Yani toplamda 4 tane şey oluyor. Elim ısınıktı benim mis gibi. Rekti yiyordu. Baktı bu böyle olmayacak. Ben bir şeyler yapayım dedi. Yaptı yine yapacağını. Ulan hal. Arkadaşlar he scroll diyordum lan. Bak yine scroll bozulunca anladım. Arkadaşlar benim scroll hala bozuk. Mouse'umu hala değiştirmedim. Scroll ne diyenler var. Arkadaşlar mouse'un orta tuşu bozuk bende. Ben tuşlarla geçmek zorunda kalıyorum ama normalde hani şey olduğunda işte kılıçtayım. 9. slota rahat scroll'la geçebildiğim için direkt mouse'un orta tuşuyla geçiyordum ama artık direkt tuşlara basmam gerekiyor. Çünkü bozuk yani, gitmiyor. Böyle yanlışlıkla kılıç vuruyorum. Kılıç yemeye çalışıyorum. Oh, wow, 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 wow. Aman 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 aman. Keşke o potu atmayı denemeseydim ve bitti bu iş, bitti. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Ben bu oyun benim ya.
İmparator.
Adam evvelinden beri bir yan.
Adını dağlara yaz. Dağlara mıydı lan? Adını kalbime. Adını dağ. Adını yazdım bir yerlere. Evet arkadaşlar bir düelloya daha girdik. Bu arada o kadar uzun süre video atmamama rağmen kanalımızda hala 16 kişi katıl üyeliğini devam ettirmiş arkadaşlar. O kişilere de çok teşekkür ederim. Zaten videonun sonunda da görecekler kendilerini, onlara da çok teşekkür ederim. Bu arada bu mouse'un orta tuşunun bozuk olmasından kaynaklı ben bu mouse'u değiştirmek istemiyorum. Çünkü sadece orta tuşa göre şey mi değiştirilir? Yani mouse mu değiştirilir? Sadece bu oyunda çok etkiliyor. Onun oha lan bu ne? Onun dışında biz niye dip dibe giriyoruz ya? Niye sekmiyoruz? Onun haricinde çok etkisi... Abicim bu ne lan? Sekmiyoruz, kalıyoruz öyle.
Hoppala. İşte güzel darlıyoruz. Bir tane potum kaldı. Güzel bir tane de boşladı. Ulan sen ne ara aldın envanterine o kadar potu? Ben seni çok güzel darlayacağım birazdan. Çünkü senin envanterde potun kalmayacak. Kalma. Ay pardon. Vur. Hadi. Hala unutmadık bunları da yani. Abartmayın siz de 2 ay oyuna girmedik diye oyunu mu unutacağız arkadaşlar yani. Ama siz like atmayı unutmuşsunuz. Ben sabahtan beridir diyorum ki arkadaşım videoyu beğenir misin diyorum. Yok. Hala o like tuşu mavi mavi yanmıyor. Hatta bastığında böyle bir parıltılar çıkıyor. Deneyenler, denemeyenler varsa bir denesin, görmüş olur. Ne çok konuştum değil mi ya? Ne çok konuştum ya. Bugün ayrı bir enerjim var ya. Harbiden bugün dedim ki ulan Yasin ne yapıyorsun lan sen? Git bir tane video çek ya. Ne kadar zor olabilir dedim. Attım kendimi. Valla ben bu iş için doğmuşum abi. Beni YouTuber yapın, ünlü yapın. Ben gideyim buradan devam edeyim. Ne uğraşıyoruz? <laughs>
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Evet arkadaşlar, bir düello daha girdim. Psikolojim bozuk diye bir arkadaşlar sabahtan beridir girelim girelim diyor. En sonunda <laughs> valla inat etti, girdik. Nasıl oldu böyle ben de anlamadım ama şuradan hız gücü atayım hemen yere. Yanıma hiçbir şey almadım. Ama hiçbir şey almadım, ne olur ne olmaz diye de almadım. Oo evet, biliyordum böyle bir şey olacağını. Olta var. Hız. <laughs> Bunların hiçbiri yoktu. Neyse arkadaşlar, mecbur böyle oynayacağız artık. Yani savurmalı oynuyor ama direkt düz oynuyor. Oynayabilir istediği gibi. Ya savurmalı da savsıza karşı şey oluyor, sıkıntı oluyor. Yani pov mu düşürsem, ne yapsam? Bir de ben aynı pekle oynayıp durmasam biraz pek tekstür pek mi? Baksanıza dümdüz geliyor, sadece vuruyor yani. Savlıda böyle bir şey var. Bunun şey yapamıyorsun. Şöyle bir pov düşüreceğim azıcık. Mecbur. Ne yapacağız, ne yapacağız? Ne yapacağız, ne yapacağız? Şöyle alttan alttan şöyle bir şeye yakala. Bak köşeye, her türlü ben köşeye gidiyorum ya. Ortaya gitmeye çalıştıkça köşeye gidiyorum. Arkadaşım anlamıyorum. Şöyle bakalım. Şöyle heh. Şunları yapsak, şöyle bir pot atmaya çalışsa sürekli. Kafasını eğdiği anda vursak falan, 3 canı kalsa, paniklese. Aynen. Bunlar yaşansa, önden vursak, arkadan vursak, yandan vursak. Çok iyi şu an. Pota bak, olta aldı. Bak çok güzel. Evet, öleceğini anlayınca böyle çirkefleşebiliyor ama sorun yok. Böyle daha iyi. Çünkü daha yeni düz daha iyi oynuyordu. Şimdi oynayamayacak. Potun mu kalmadı lan? <laughs>
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Bu ne abi? Bu ne kadar iğrenç bir VS'ydi ya. Uf, ben anlamıyorum ya. <laughs> Arkadaşlar daha yeni vs attığımız arkadaş 500k para attı. Söveceksin mi merak ettim yazdı. Yani eyvallah kardeşim bizi ödüllendirdiğin için. Gayet eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Uzun süre aradan sonra böyle enerjili, eğlenceli, samimi, hoş bir video olduğunu düşünüyorum. Siz de bu videonun hakkını like atarak, abone olarak, yorum yaparak verebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.